LEEP işleminde bizi bekleyen sonuçlar neler? Yani hastayı ve bizim açımızdan önemli olan komplikasyon diye nitelendireceğimiz problemler neler? Birincisi şu olabilir, yani siz inkomplet, yani yetersiz bir cerrahi yapmışsınızdır. Patoloji demiştir ki rahim ağzının evet bu bölgesini çıkarttınız ama patoloji geri kalan dokuda devam ediyor. Yani inkomplet eksizyon dediğimiz durum oluyor. İşte bu gibi durumlarda o zaman hemen başka bir soru geliyor. O zaman ben bu hastaya yeniden mi rahim ağzının o bölgesini tıraşlayacağız? İşte burada çok önemli bir konu var. Eğer böyle bir durum olsa bile hemen hastanın bütün bulgularını ne yapıyoruz? Gözden geçiriyoruz. Neden? Çünkü biz rahim ağzında herhangi bir bölgeyi çıkarttığımızda bizim açımızdan önemli olan konu şudur. Bu bölge sonuçta bir travma yaratıyoruz. Eğer hasta genç ise ve doğum isteği varsa yapacağınız her şey hastanın gebeliğinde erken doğum riskini artırıyor. O zaman karşımızda ne oluyor? Bir ucunda inkomplet, yani yetersiz bir cerrahi. Eğer çok fazla yaparsanız da genç bir hasta için özellikle söylüyorum. O zaman da ne oluyor? Bir sonraki gebeliğinde erken doğum riskini artırıyor. Şimdi çalışmalar şunu göstermiş. Yani rahim ağzından bir santimlik, yani on milimetre bile çıkarsak ortalama bir buçuk iki kat bir risk artışı olurken yirmi milimetreden daha fazla bir alanı çıkarttığımızda veya daha derine girdiğimizde o zaman da ne oluyor? Ortalama beş kat erken doğum riskini artırıyor. Karşımızda herhangi bir LEEP hastası, genç bir hasta ve doğum da düşünüyorsa o zaman bu soruların tartılması gerekiyor. Yani hastaya fayda ve zarar verecek unsurların dengelenmesi gerekiyor. Ne inkomplet olacak ama ne de hastayı bir sonraki gebeliğinde erken doğum riskine sokacak bir geniş alan yapmamak gerekiyor. Diyelim ki sizin inkomplet cerrahiniz çıktı. Yani hala devam ediyor. Ondan sonra da hastanın da bir sonraki gebeliği var. Hemen bu hastaya gidip de örneğin hemen ikinci bir işlem yapmamak gerekiyor ve yapılan çalışmalar göstermiş ki cerrahiniz pozitif bile olsa, geride hala dokular bile olsa bunların nüksünün ilk iki yıl içinde olduğunu göstermiş. Dolayısıyla da biz ne yapacağız? Aslında bu hastaları bu konularda bilgilendireceğiz ve diyeceğiz ki önümüzde ya bir e, takip seçeneği var ki iki yıl içinde böyle böyle bir durumla karşılaşabiliriz. Ya da eğer ben bu ikinci konizasyon işlemini yaparsam ve siz de ileride gebelik olursanız çok daha yüksek bir riskle karşılaşacaksınız diye bilgilendirmemiz gerekiyor.